Hadi vaktimiz az bak.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün test konuğumuz Alfa 146.
Evet, Alfa Romeo 146'yı test edeceğiz. Garip bir araba. Öyle diyebiliriz.
Harbi çok değişik ya.
Yani işte tabii altımızdaki arabanın biraz da sağlam olmayışından kaynaklı bir garipliği de var.
Var var.
Ne hikmetse bütün arabalarımız sağlam değil.
Evet, bize gelen harbi yani çevremizdeki bütün arabalar dandik.
<laughs> Öyle bir komiklik de var.
Bir bizim ikimizin araba ya.
Aynen.
Bir de trafik.
Accorde'la Cordoba sağlam.
<laughs>
Trafik o da zaten ticari.
Yani o da zaten ticari araç. O zaman Ahmet, teknik özelliklerinden başlayalım kanka.
Teknik özelliklerinden bildiğim kadarıyla bahsedeyim. Araba Alfa Romeo 146 modeli öyle geçiyor.
Aynen.
Twin Spark 1.4 motora sahip.
Hı.
75 kW 103 beygir gücünde bir motoru var. 16 valf bir araba. Bunlardan bahsedebilirim ekstra teknik özellik olarak. Yani araba orta dolulukta bir araba. Öyle diyebilirim.
Kaç model?
Araba 98 model.
Aynen. Yani 98 modele göre bence iyi.
Ya iyi olmasına da şu an her aksamı düzgün bir şekilde çalışmıyor. O sıkıntımız var bir.
Yani hayır, şöyle arabanın özelliklerini 98 yılına göre bakarsak eğer bayağı iyi yani.
Aynen o zaman fena değil bir araba. Çünkü arabanın kliması var. Elektronik ayna ayarlama muhabbeti var.
Airbag var, sürücü airbag'i var.
Airbag var. Aynen, sürücü airbag var.
Bence en çok şey yapan hani.
Fena bir araba değil diyebiliriz bunun için.
O zaman yakıt konusuna gelelim. En çok merak edilen konu bu yani.
Yakıttan bahsedelim. Yakıt aslında benzinle gittiğimiz zaman güzel bir yakıtı var. Tüpte LPG tüplü araba. İkisi de var arabada. Benzinde tam olarak bilmiyorum çünkü çok kullanmadım ama LPG'de bir şehir dışı yolculuğumuz oldu. Ankara'dan aldık bu arabayı. O zaman gelirken bir test etme şansımız oldu. Yani tek depoyla Ankara'dan buraya geldik diyelim. Yani 75-80 liraya Ankara'dan geldik buraya. Normal yol süratleri 90, 100, 110 o arada.
Ankara İzmir arası.
Evet, Ankara İzmir arasında tek depoyla geldik diyebilirim yani.
İyi bence.
Gayet iyi. Şehir dışında üzmeyen bir araba.
Bayağı iyi.
Şehir içinde pardon. Ortalama tüketim olarak da 5,5-6 litre arasını görüyor yani. Basmazsan sakin kullandı. Basarsan da gayet güzel görüyor yakıtları.
Değil mi? <clears throat> 1.4 motor olmasının dezavantajı var. <laughs> Konuşamadım, bir daha söyleyeceğim. <laughs> 1.4 olmasının dezavantajı var Ahmet. Durur musun bir?
Tamam.
1.4 olmasının dezavantajları var.
Aynen, 1.4 olmasının dezavantajları evet var. Ne amına koyayım dezavantajı ne?
Var yani. Hayır, şey olarak hani 1.4 olduğu için düz gitme, orası çıkmaz sokak, sola dön.
Tamam.
Yani 1.4 olduğu için araba daha fazla güç istiyor. Beygir gücünü kullanmak istiyor.
Aynen. Motor yetmiyor. Bu sefer de sen fazla basmak zorunda kalıyorsun. Bu da yakıta etkiliyor maalesef.
Aynen öyle.
Bir de 16 valf. Her ne kadar yakıttan düşürmeye çalışmış olsalar da yakıyor birazcık.
Evet Ahmet, arabanın yol tutuşundan da birazcık bahsedelim.
Yol tutuşundan bahsedelim. Arabanın en çok sevdiğim yönlerinden bir tanesi yol tutuşu. Yani bunda ne virajlara girdim. Manisa yollarında gerek olsun Menderes, Gümüldür yollarında virajlara girdim bu arabayla. Yani 110, 120 bana mısın demiyor. Gerçekten çok sağlam. Hem arabanın biraz yere basıklığından kaynaklı kendiliğinden hem de hidrolik direksiyonun vermiş olduğu his seni bunu çağrıştırıyor. Gerçekten güzel bir yol tutuşu var. Ama süspansiyonlar konusunda aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Süspansiyonları çok sert, aşırı sert. Yani ufacık bir yaprağı bile yolda hissediyorsun. Sanki böyle dip basmışın gibi arabayı. Hissedebiliyorsun her şeyi.
Aynen. Sen anlat. Ya ben onu diyecektim şimdi. Bayağı süspansiyonları NX Coupe'deki hissi verdi bana ya.
Aynen öyle.
Direkt yoldaki bütün o şeyi, hani yolda ne var ne yok mıcırlıyorsa taşların hepsini sayabilirim sana yani.
Hepsini hissediyorsun. Hepsini hissedebiliyorsun.
O kadar hissettiriyor.
Aynen. Aynen.
Çok acayip. NX Coupe'de de aynısıydı ama işte arabaların model yıllarının düşük olması hani bu konuda şey.
İlla ki 98 model bir arabadan bahsediyoruz burada sonuçta. Yani bu araba 2003-2004 model olsa bunlar bir eksi olarak görebilirim ama 98 modelinin yılının vermiş olduğu bir eksiklik diyelim.
Aynen öyle.
Yani o zaman teknolojisi diyelim.
Evet arkadaşlar, iç detayından bahsettik arabanın.
Aynen.
Ama böyle detay noktaları var aslında arabanın.
Aynen.
Şu an duruyoruz. <laughs> Teknik bir aksaklık oldu diyelim. Videoyu düzgün bir açıda alamamışız. Şimdi konuştuklarımızı bir daha konuşacağız <laughs> maalesef. O kadar övüp gömdüğümüz hoşa gitti. Her neyse.
Aynen.
Arabanın yan yolcu koltuğunda inanılmaz bir açı verilmiş.
Aynen.
Derinlemesine bir havuz gibi.
<laughs> Gerçekten komik bir açı.
Değil mi?
Çünkü yani 1-2 metreye kadar bir diz mesafesi var orada. Bayağı geniş bir açı var. Hatta 2 metrede rahat rahat sığabilir oraya bence.
Aynen aynen.
Gerçekten hem güzel hem kötü. Yani bir farklılık katmış. Arabaya kendine bir özgünlük katmış ama boş bir özgünlük olmuş.
Hı hı.
Ekstra bir yararı ne olabilir bilmiyorum. Siz biliyorsanız yazarsınız alta.
Aynen. Alfa bunu yaparken ne düşünmüş?
O da öyle bir şey.
Niye torpidoyu bu kadar ufak bırakmaya gerek duymuş?
Aynen.
Bilmiyorum. Şöyle bir açı detay daha var. Klimanın üzerindeki Alfa Romeo yazısı.
O gerçekten ince bir detay ama güzel bir detay. Yani hoş duruyor hiç olmazsa gördüğünüz zaman yani.
Güzel bir detay. Bir işleme gibi duruyor ama aslında işleme de değil.
Direkt böyle plastiğin üzerine yapıştırma gibi bir şey yapmışlar.
Düz bir plastiğin üzerine. Aynen.
Ama güzel durmuş. Bir detay daha var. O da yılına göre güzel olan bir detay. Kapılar açıldığı zaman otomatik olarak gösteren şey var.
Aynen.
Ne diyebiliriz ona? İsmi nedir bunun?
Yani ismini bilmiyorum da hani kapı açıldığı zaman burada göstersin.
<laughs> Kapı açıldığı zaman elektronik olarak aynen.
Accord'da şey de var. Hani göstergenin orada var. Bunda da direkt torpido gözüne koymuşlar. Torpidoya koymuşlar.
Aynen. Elektronik olarak ekstra yan aynaları ayarlamak için elektronik düğmeler var. O da garip bir yerde vitesin arkasında el freninin yanına konulmuş. Garip bir yer.
Aynen, değişik bir açı verilmiş.
Ekstra olarak bir şey daha. O da en son olarak da arka yolcular için klima havalandırma menfezi var.
Aynen.
Bu B, C, belki D'de <laughs> bazıları var.
D ve E segmentinde olmayan arabalar var yani.
Aynen var ama
Hani 98 yılında olmayan ben sana bir sürü E sınıfı araba bulurum.
aynen sayabiliriz ama bu arabada o da var. Yani bayağı bir şey olduğu için o da var. Yani Alfa kendini göstermiş diyebiliriz.
Alfa Yapmış hani arabayı.
Ama gösterdiği kadar eksikleri de var. Evet, Alfa'yı övdük. Övdüğümüz kadar gömülecek yönleri de var.
Aynen öyle.
Yani tamam, güzel bir araba dedik. Hoş, iyi yönlerinden bahsettik. Ekstraları çok fazla dedik. Ama şöyle bir eksisi var. Benim hiç hoşuma gitmeyen bir eksisi bu da. Artık lastiklerden mi diyeyim yoksa yoldan mı diyeyim bilmiyorum ama çok yol gürültüsü alıyorum içeriye. Yani 90'dan 80'den sonra yol gürültüsü başlıyor ki arabanın aerodinamiği de güzel bir araba ön taraftan.
Hı hı. Aynen.
Arkası her ne kadar böyle kıçı kesilmiş gibi dursa da ön taraftan güzel bir aerodinamiği var. Ama 90'dan sonra dediğim gibi içeride baş başa rüzgarla baş başa kalıyorsun yani.
Bayağı aynen. Aynen aynen.
Radyonun sesini bayağı açmak zorunda kalıyorsun diyeyim.
Aynen öyle, bayağı sesi var. O zaman arabanın ikinci el piyasası. He, ben uyursam diye şey açmıştım. <laughs> Alarm açmıştım. <laughs> Uyursam 5'te kalkayım duşa gireyim diye.
Evet.
<laughs> Neyse. O zaman arabanın ikinci el piyasasından, yedek parçasından, servisinden vesaire bahsedelim.
Bahsedeyim. İkinci el piyasası çok pahalı bir araba değil. Her videomuzda bundan bahsediyoruz ama Doğan Şahin yerine bu arabayı tercih ederim.
Değil mi?
Yani her videoda bundan bahsediyorum. Biraz artık çok söyledik ama harbiden öyle.
Ama bir gün Tofaş'ı tanıtırsak o zaman kim yerine söyleyeyim.
<laughs> O zaman <laughs> Aynen, o zaman Alfa yerine Şahin'i alın deriz.
<laughs> Alfa yerine de bir Şahin'i alabilirsiniz falan.
Ya, arabanın ikinci el piyasası 12, 13 yani 15'e kadar gidiyor temizliğine göre.
17'ye bile var temizi.
Heh, var. Ya bu araba çok temiz bir araba değil. Yani temiz ama kilometresi falan yüksek. O açıdan temiz değil dedim. Bir de motor revizyona girdi.
Hı hı.
Sıfır motor yapıldı arabaya tekrardan. O yüzden çalışması gayet güzel.
Çalışmasında hiç sıkıntısı yok arabanın yani.
Yani böyle tek marşta hiçbir sıkıntısız alıyor.
Hı hı.
Şu an bindiğimiz araba alınacak olursa 12-13'ten aşağı gitmez gibi geliyor. Çünkü her ne kadar motoru kilometresi yüksek olsa da temiz bir motoru var şu anda kendisi için.
Hı hı.
Öyle yani. İkinci el içinde bunlar diyebiliriz.
Yedek parça servis konusunda.
Yedek parça konusunda hiçbir sıkıntısını aslında görebiliriz. Yok diyecektim ama görebiliriz çünkü çok eski bir model bir araba. Artık ne üretim var. İkinci elde çok fazla yok. Yani sahibinden de sayabilecek kadar diyeyim yani. Çok fazla yok sahibinden de bile.
Hı hı.
Ama araştırdığın zaman çıkmacılarda genelde bulabiliyorsun. Yetkili servisine gittiğin zaman pek sana parça veremezler bu konuda. Ya da yurt dışından ithal olarak getirtmen lazım.
Hı hı.
Öyle bir eksisi var. Yoksa güzel bir araba.
Anladım. Evet arkadaşlar, Alfa 146'yı size anlatmaya, tanıtmaya, aktarmaya çalıştık ama kısıtlı bir süre içerisinde olduğumuz için dış çekimi, iç çekimi, konuşması falan hemen hemen bitirmek zorunda kaldık videoyu.
Maalesef. Aynen, yani yarım saat 40 dakikalık bir vaktimiz anca vardı. Bu arada size ne çıkarabildiysek elimizden geldiğince boş konuşmamaya çalıştık. Yani sıkıcı video olmaması için uğraştık ama ne kadar olduysa artık bu sizin seçiminiz. Size bağlı bir şey.
Aynen öyle. O zaman videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala da abone olursanız çok seviniriz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.